Memur Sen Elazığ İl Temsilcileri ve Eğitim Bir Sen Elazığ İl Temsilcileri, Memur Sen Mardin İl Temsilcilerini ziyaret etti.
Memur Sen Elazığ İl Temsilcileri ve Eğitim Bir Sen Elazığ İl Temsilcileri Mardin'de bir takım ziyaretlerde bulundu. Memur Sen Elazığ İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Elazığ İl Başkanı İbrahim Bahşi ve beraberindekiler, Mardin'de görev yapan Elazığlı Emniyet Müdürü Mahmut Karabulut, İl Milli Eğitim Müdürü Murat Demir, KOSGEB İl Müdürü Abdullah Yurten'i Memur Sen Mardin İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Şube Başkanı Eyüp Değer'le beraber ziyaret etti. Memur Sen heyeti, Memur Sen Mardin İl Temsilcilerine hediye takdim etti. Ziyaretle ilgili konuşan İbrahim Bahşi, burada ilimizi temsil eden değerli müdürlerimize bir hemşehrileri olarak teşekkür ediyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Buradaki gayretli çalışmalarıyla bizlerin gururu oluyorlar. Bizleri gayet misafirperver bir şekilde ağırladılar. Rabbim kendilerinin gayretlerini arttırsın diye konuştu.